Ledün ilmi nedir ve gerçeklik payı var mıdır?
İlmi ledün.
Evet.
Şimdi bir başka adıyla ilmi vehbi, değil mi?
Hı hı.
Yani Cenab-ı Hakk'ın verdiği ilimdir. Mesela peygamberlerin ilmi vahye dayanır. Çalışarak, okuyarak, gözlemleyerek, sorarak elde edilmiş bir ilim değildir.
Evet.
Vahye dayanır, Allah bildirir. Vahiy meleği Cebrail gelip haber verir. Peygamberlerin vahiy ile bilgi edinmesine karşılık müminlerin de <clears throat> vahiy söz konusu olmaz tabii. Bunun yerine ne olur? İlham dediğimiz bir şey olur. İlham böyle çalışarak, kitaptan okuyarak, bir yere bakarak değil, zihne doğan bir bilgidir. Buluşların çoğu bu şey ilhama dayanır. Tabii bunun arka planında sizin bilgi birikiminiz de vardır. Şöyle bir rivayet var. Eğer siz bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi de ilham ederek onların öğrenmesine sağlar. Bu da ilmi ledün dediğimiz, ilmi vehbi dediğimiz şeydir. Dolayısıyla <clears throat> bazen sizin düşünürsünüz, düşünürsünüz, aklınıza bir şey gelir. Değil mi? Yani normalden biz yani diyelim ki bir tarih bilgisini, bir coğrafya bilgisini, bir matematik bilgisini, mesela dini bilgileri, diyelim ki mirasla ilgili hükümleri, helal haramla ilgili hükümleri, <clears throat> diyelim ki hac menasikiyle ilgili bilgileri nereden öğreniyoruz? <clears throat> Kitaplardan, ayetlerden, hadislerden öğreniyoruz. Çalışarak öğreniyoruz. Yani ilmi ledün, ilmi vehbi böyle çalışılarak elde edilen değil de kişinin iç dünyasına doğduğu, zihnine doğduğu bir şeydir. Bazen <clears throat> bakıyorsunuz adam hiç tahsil görmemiş. İlkokul mezunu bile değil, üniversite mezunu hiç değil. Bakıyorsunuz çok güzel laflar söylüyor. Mesela işte şairler var mesela. Hiç adamın tahsili yok. Çok güzel, mükemmel şiirler yazıyor. Çok anlamlı da veya hikmetli sözler söylüyor. İşte bu ilimdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir ilimdir.
Hı hı.